Bize niye gelmedin?
Ne zaman?
Bu akşam geleceğim demiştin.
Aa, aa, o, bu akşam mıydı ki o?
Bize niye gelmedin?
O bu ne manada oluyor ki?
Peynir kesiyordum.
Ha.
Elimde kalmış. Bize niye gelmedin? Bizi beğenmiyor musun?
Aa, olur mu canım, aşk olsun. Yani gerçekten benim böyle düşüncelerim yoktur. Yani ben bir anda aklımdan gidivermiş. Yoksa başka bir şey değil yani. <coughs>
Hadi gel. Babamlar da evde yok.
Şimdi mi?
Şimdi
He. He. İyi, tamam. <coughs> Niye herkese kapıyı açıyorsan herkese. Burası da güzelmiş. Güle güle oturun ailecek.
bu herif kaç kilo çeker?
Kim?
Cem.
Bilmem.
Hani diyorum tut gibi bavula koysan.
He.
Sığar mı sence?
He. He. Hani bu şimdi şeyler e, <clears throat> kendilerini kutuya koyuyorlar yani kapatıyorlar. O manada değil mi? İnşallah öyle bir manası vardır.
Sana koleksiyonumu göstereyim mi?
Koleksiyon.
Eğil eğil.
Hı.
Bak. En güzel cinayet haberleri.
Allah'ım ya Rabbim. Bakayım. <laughs> Bence çok ilginç. Yani değişik bir çalışma.
Bana gazetelerden beğendiğim cinayet haberlerini kesip saklıyorum.
<laughs> Değişik bir hobi o. Öyle görünüyor.
Sana bir şov yapayım mı?
Şov mu? Ne şovu? Ne anlamda? Ne ipucu verebilir misin? Ne şovu? Ne ne anlamda dedin? He?
Bak şimdi.
He.
Bu da ikinci hobim.
He.
Buralardan hemen gidesim var. Yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime çarp.
Burhan Bey sınıyor musun? Sınıyor musun beni?
Nasıl?
Vallahi ne bileyim. İlginç bir çalışma. Yani figürler falan çok kendi şeyinde, değerinde çok güzel. Bence kimse yapamaz bunu yani.
Olmuşum düzeneyim, kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneyim, herkese oyasım var. Aman hadi kalk kaynaşalım kız, çat çat. Oynaşalım kız, azıcık alttan azıcık üstten hop beni hop beni hoplatalım kız. Aman hadi kalk kaynaşalım kız, çat çat. Oynaşalım kız, azıcık alttan azıcık üstten hop beni hop beni hoplatalım kız.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.